Kuzeyden güneye, doğudan batıya işlek bir yol üzerinde bulunan ve önemli bir bölge olan Karabağ, tarih boyunca birçok hanedana ve kavme ev sahipliği yapmıştır. Yüzyıllardır Türklerin hakimiyetinde kalan bu bölge bugün resmen Azerbaycan toprağıdır ve Ermenistan işgali altındadır. Bizler Türkiye Türkleri olarak Ermenilerin oynadıkları dış destekli oyun ve kanlı eylemlerine rağmen Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçası olduğuna yürekten inanıyor ve bunu gönülden destekliyoruz. Karabağ, yer adları, kültürü ve tarihi geçmişiyle tam bir Türk yurdudur. Azerbaycan, Türkiye gibi çoğunluğu Oğuz Türklerinin yaşadığı bir bölgedir. Eski Romalıların Albanya adını verdiği bölgeye Araplar Arran, Oğuzlar ise Karabağ adını vermiştir. Son 1000 yılda farklı Türk idareleri altında bu bölge yönetildi. Su kaynaklarının ve otlaklarının bolluğu ile Türkler tarafından kışlak olarak kullanıldı. Karabağ, Kür ve Aras ırmakları arasında içerisine Gökçe Gölü'nü de alan dağlık ve ovalık yerlerden oluşan bir bölgedir. Eski Dağlık Karabağ, Karabağ bölgesinin dörtte birini oluşturur. Dağlık Karabağ bölgesinde Hankendi, Şuşa, Akdere, Hadrut, Hocavend ve Askaran bölgeleri vardır. Azerbaycan ve Karabağ güneyden kuzeye, doğudan batıya giden tüm kavimlerin uğrak yeri olmuş, oldukça karışık bir tarihi gelişim süreci yaşamıştır. Bugün Ermenistan'ın hak iddia ettiği gibi Karabağ'daki topraklara Ermenilerin yoğun olarak 18. yüzyıldan sonra Rus planlamasıyla yerleştirildiği açıkça bilinmektedir. Rusların 1. Pedro döneminde başlayan sıcak denizlere inme hayalini hayata geçirmek için Ermeniler aktif olarak kullanılmıştır. Karabağ, Rusya'nın Kafkasya politikasının merkezini oluşturmuş ve bölgedeki Karabağ Hanlığı planlı şekilde etnik temizliğe tabi tutularak Türkler ve Müslümanlar bölgeden sürgün edilirken Osmanlı ve İran Ermenileri bilerek ve isteyerek bu bölgeye getirilerek iskan edilmiştir. İlk çağlarda Azerbaycan. Hızla büyüyen Roma İmparatorluğu M.Ö. 68 yılında Azerbaycan topraklarını ele geçirdi. Azerbaycan ardından 227 yılında Sasanilerin eline geçti. 600 yıl boyunca Sasaniler bu bölgede Doğu Roma ile mücadele halinde oldu ve Azerbaycan'a Fars kültürünü yerleştirmeye çalıştı.
Türklerin Azerbaycan'a ilk gelişleri M.Ö. 6. yüzyılda kuzeyden gelen Sakalar zamanında olduğu düşünülmektedir. Daha sonra M.Ö. 4. ve 5. yüzyılda bölgeye Akunlar gelmişler fakat yerleşmemişlerdir. Azerbaycan'a kalıcı olarak yerleşen Türk kavimleri M.Ö. 120 ile M.Ö. 503 yılları arasında bölgeye gelen Bulgar, Hazar, Ağaçeri, Saragur ve Sabir Türkleridir. Bu ilk geliş yıllarında bile Azerbaycan bir Türk ülkesi haline geldi. Halife Muaviye'nin zamanında Azerbaycan nedir sorusuna verdiği eskiden Türklere ait bir memleketti cevabı bölgenin çoğunluğunun Türk olduğunu, Arap akınlarıyla bunun değişmeye başladığına işaret eder. 7. yüzyılda yazılan Ermeni Coğrafyası isimli eserde bölgedeki ismi geçen etnik gruplardan Hunlar, Barsiller, Bulgarlar, Kengerler, Sabirler, Ogurlar ve Hazarlar bölgede Oğuz göçünden önce Türk nüfusunun oluşmasında etkili oldular. 11. yüzyıldan itibaren Karabağ dahil Azerbaycan bölgesine yoğun Oğuz yerleşimleri başladı. Araplar döneminde Azerbaycan. Karabağ, Roma, Sasani ve Doğu Roma hakimiyetinde kaldıktan sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Osman zamanında Müslümanlar tarafından fethedildi. İslam orduları bütün Orta Doğu'yu geçtikten sonra 642 yılında Azerbaycan'ı tamamen ele geçirdiler. Araplar geldiği zaman bölgenin kuzeyi Hazar Türklerinin elindeydi. Araplar Meraga'yı başkent yaptılar. 10. yüzyılda ise başkenti Erdebil'e taşıdılar. Selçuklular başkent olarak Tebriz'i, İlhanlılar Hülagü zamanında Meraga'yı, Abakahan zamanında ise Tebriz'i başkent olarak kullandılar. Safeviler döneminde ise önce Erdebil, sonra Tebriz başkent olarak kullanıldı. Görüldüğü üzere Azerbaycan toprakları birçok devlet ve medeniyete başkent olarak hizmet etmiştir. Abbasiler döneminde Azerbaycan valisi Yezid ile Hazar Kağanı Bahadur'un kızı Karabağ merkezindeki Berde'de evlendiler. Türkler ile Araplar arasındaki dostluk Bahadur Han'ın kızının öldürülmesiyle son buldu. Bunun üzerine Hazar Kağanı Astarkan 764 yılında 10.000 kişiyle Kafkasya'yı dağıtarak bölgedeki Arap egemenliğini bitirdi. Doğu Roma Kralı Teofil, Sasanilerle anlaşarak Doğu Anadolu'daki İslam egemenliğini bitirmek üzere Sasanilerle birlikte planlar yaptılar. Annesi Türk olan Halife Mutasım, Türklerden kurduğu ordusuyla Bizans'a karşı bölgedeki Müslüman ahaliyi korudu. Babek isyanları Arap Abbasilere karşı Azerbaycan'da Abbasilerin kontrolü kaybetmesinde büyük etkiye sebep oldu. Babek isyanı bastırılamayınca Abbasiler Türk Beyi Emir Afşin ile Büyük Dağcı'yı Karabağ'a gönderdiler. 837'de Aras Nehri kıyısındaki Bez Kalesi kuşatılarak Babek yakalanmış ve tehlike ortadan kaldırılmıştır.
Abbasiler Azerbaycan'a bağlı kurdukları Divin eyaletine Türk Sacoğulları Hanedanlığından Muhammed el-Afşin'i tayin ettiler. Bu hanedanlık 892-930 yılları arasında merkezi Karabağ olmak üzere Sacoğulları adındaki Türk beyliğini kurmuşlardır. Abbasi Devleti'nin bölgede hakimiyetinin zayıflamasıyla yerli aileler bölgesel hakimiyetler kurdular. Bunlara Sacoğulları, Sallariler, Şeddadiler, Şirvanşahlar ve Caferiler örnek olarak verilebilir. Selçuklular döneminde Azerbaycan. Selçuklu Türklerinin Azerbaycan'da ilk görülmeleri 1015-1021 yılları arasında Çağrı Bey tarafından bölgeye yapılan akınlarla olmuştur. Bu akınlar yeni yurt arayışı içerisindeydi. Selçuklu Türkleri gelmeden önce bölgede özellikle Hazarların oluşturduğu Türkçe konuşan halklar vardı. Maveraünnehir'den Selçuklu lideri Tuğrul Bey tarafından gönderilen Çağrı Bey, Azerbaycan içine yaptığı akın ve keşiflerde karşılarında duracak güçlü bir kitle olmadığını gördü. Türkler bölgede küçük gruplar halinde yaşayan Gürcü ve Ermenilerle savaşarak geri döndüler. Selçuklular 1040 Dandanakan Muharebesi'nde Gaznelileri yenerek bağımsız olduktan sonra hareket sahası olarak gördükleri Azerbaycan'a sürekli akınlarına devam etmişler. Tuğrul Bey başkenti 1043'te Rey şehrine taşıyarak fetih hareketlerine devam etmiştir. Dönemin çağdaş tarihçilerine göre Oğuzlar kartal gibi süratli atlar üzerinde dolaşan yaylı, mızraklı ve uzun saçlı olarak tasvir edilmiştir. Tebriz'i ele geçiren Tuğrul Bey 1045'te Doğu Roma tarafından kuşatılan Gence'yi aldı. Selçuklular Gence'de Bizans ordularını yenip bölgeyi ele geçirdiklerinde bölgede bağımsız bir Ermeni prensliği ya da devleti yoktu. Urfalı Mateos'un tabiriyle Tuğrul Bey ateş fışkıran kara bulutlar gibi Erciş üzerine yöneldi. Azerbaycan bölgesinde bulunan Türkler Bizans kuvvetlerini rahat bırakmayarak akınlarına devam etmişlerdir. Sultan Alparslan zamanında Gürcü ve Ermeni derebeyleri tamamen etkisiz hale getirilerek bölgede Selçuklu otoritesi sağlamlaştırılmıştır. Sultan Alparslan'ın 1064 yılındaki seferlerinden sonra Kars, Arpaçay, Arasboyu, Karabağ, Gence, Nahçıvan ve Ağrı civarındaki tüm beylikler Selçuklu Devleti'ne katılmıştır. Katılan beyler arasında Karabağlı Türkmen emirlerinden Tu ile Şeddatlardan Divin emiri Ebul Evser de bulunmaktadır. Alparslan Gürcü seferleri sırasında Karabağ kışlık olarak kullanmıştır. 1076'lı dönemlerde Türkmenler kesin olarak Azerbaycan'a yerleşmişlerdi. Alparslan'dan sonra Selçuklu hükümdarlığına geçen Melikşah 1079'da Karabağ'a girdi ve kendine bağlı Türk beyleri kutladıktan sonra onlara hediyeler verdi. Bu dönemde Azerbaycan ve Karabağ yoğun Türk yerleşimiydi. Selçuklu Sultanı Berkyaruk ise Gence ve çevresini kardeşi Muhammed Tapar'a ıkta olarak verdi ve bu bölgeye gönderdi.
Savtigin yönetiminde gönderilen Türkler Müneccimbaşı tarihindeki ifadeyle Arran ülkesinin bütün ova, dağ, nahiye ve kalelerine yerleştiler demiştir. İbn Azrak bu dönemde Gence için bir Türkmen şehri, Türkmen ordusu için de sayılmaz bir kalabalık ifadelerini kullanmıştır. Nasavi'deki Arran ve Mugan'daki Türkmenlerin yoğunluğunu anlatmak için karınca gibi kalabalık ifadelerine yer verdi. Harezmşahlar döneminde Arran vilayetine Türkmen yığınağı denildiği görülür. Selçuklular zamanında Azerbaycan'da yeni yerler kuruldu ve önemli şehirleri Türkler kendi elleriyle inşa ettiler. Bölgedeki birçok yer adı Türkistan ile benzerlik gösterir. Burada Oğuzlardan başka Kıpçak Türkleri de bulunmaktadır. Onlar Derbent'ten bölgeye gelmişler, bir kısmı Hristiyan olurken bir kısmı da İslamiyet'i seçmiştir. Atabeyler döneminde Azerbaycan. Azerbaycan bölgesinde Selçuklu Devleti'nin zayıfladığını gören devlet görevlileri bulundukları yerde bağımsızlıklarını ilan ettiler. Kuzeyden gelen Kıpçaklar hiçbir engel ile karşılaşmadan Kür Nehri civarına kadar geldiler ve Karabağ'a girdiler. Azerbaycan Atabeylerinden olan Şemseddin İldeniz 1146-1175'te Müslüman Oğuzları toplamış ve Kıpçakları yenerek Karabağ'ı tekrar teslim almıştır. Atabeyler yönetimini 1146'da Gence valisi olarak bağımsızlığını ilan eden Şemseddin İldeniz kurmuştur. Onun bağlı olduğu İldeniz adıyla anılan sülale 1146-1225 yılları arasında hüküm sürdü. Atabeyler yani İldenizlilerin ilk başkentleri Gence iken daha sonra başkentlerini Tebriz'e taşıdılar. Bir ara İsfahan ve Rey'i ele geçirecek kadar güçlendiler. Harezmşahlı Celaleddin Mengüberti'nin Azerbaycan'a girmesiyle Atabeyler ile mücadeleye girdi. Sonunda Moğollara mağlup olmalarıyla beraber Azerbaycan Moğol yönetimi altına girmiştir. Timur döneminde Azerbaycan. İlhanlılar 1230 yılından sonra Azerbaycan'a girdiler. Bu dönemde Türk kültürü Azerbaycan'ın her yerine hakim olmuştu. İlhanlılardan sonra Azerbaycan bir süre Altınordu egemenliğinde kalmıştır. Daha sonra 1383-84 yılları arasında Azerbaycan'da Celalliler hakim olmuş. Bu durum Timur'un Azerbaycan'ı 1383'te almasına kadar devam etmiştir. Azerbaycan Timur için bir üs bölgesidir. Karabağ Timur'un kışlağı olmuştur. 1396 Kıpçak Seferi dönüşünde Derbent'ten Bağdat'a kadar olan sahayı Timur oğlu Miran Şah'a vermiştir. Karabağ'ı da ordu merkezi yapmıştır. Timur Ankara Savaşı öncesinde Ankara'ya Karabağ'dan hareket etmiştir.
Timur, Anadolu'dan ve Suriye'den yaklaşık 50 bin Türkmeni Karabağ'a iskan ettirmiştir. Timur Devleti bölgedeki gücünü yitirmesinden sonra Osmanlı'ya sığınan Karakoyunlu Kara Yusuf'u Nahçıvan'a gelerek beyliğini tekrar kurmak istemiş, ancak Akkoyunlu hükümdarlar Karakoyunlulara izin vermemiştir. Böylece Karabağ 1403-1508 yılları arasında Akkoyunlu hanedanlarına mensup hükümdarlara kışlak olmuştur. 1467'deki Karakoyun Akkoyunlu Savaşı'nda Azerbaycan'a Akkoyunlular kesin olarak hakimiyet sağladılar. Akkoyunlu Uzun Hasan bölgenin tek hakimi olmuştu. Karakoyunlu ve Akkoyunlu dönemlerinde Azerbaycan adeta Türkmen nüfusuyla zirve yapmıştı. Safeviler döneminde Azerbaycan, Uzun Hasan'ın ölümünden sonra Akkoyunlular yıkılmış ve Safevi hanedanlığını kuran Şah İsmail Azerbaycan'ı ele geçirmiştir. Kuzeyde Şirvan bölgesinde Şirvanşahlar kendi hakimiyetlerine devam ediyorlardı. Şah İsmail 1502'de Nahçıvan'da Akkoyunlu ordusunu yenerek Anadolu Türkmenleri ile birlikte Safevi hanedanlığını kurmuştur. Safeviler döneminde Azerbaycan'da hepsi Şii olmak üzere Erdebil ve Mugan çevresinde Ustacalu, Şamlu, Tekölü, Baharlu, Dulgadurlu, Avşar, Kavanlu, Kozanlu, Kaçar ve Varsal, Karabağ'da Cevanşir, Derbent civarında Hamaslı, Musullu, Kırklu, Bayat, Serav'da Esperlü, Ahıska'da Kazamlu, Şirvan'da Alpagut gibi Türkmen boyları bulunmaktaydı. Azerbaycan'da Osmanlı-Safevi mücadelesi. Osmanlılar dini, siyasi ve ekonomik olarak rakip gördükleri Safevilerle devamlı mücadele halinde oldular. Bu yüzden Osmanlı orduları sık sık Azerbaycan'a gitmişlerdi. Azerbaycan, Osmanlı-Safevi mücadelesinde sürekli el değiştirdi. Karşılıklı saldırılar uzun bir süre devam etti. Yavuz Sultan Selim, Safevi hükümdarı Şah İsmail'in üzerine yürüdü ve onu 1514'te Çaldıran'da mağlup etti. Osmanlı orduları bu zaferden sonra Karabağ, Nahçıvan ve Revan'a girdiler. 1555 Amasya Antlaşması ile birçok yer Safevilere bırakıldı. Şah Tahmasp, Kaçar sülalesinden Şahverdi'yi Karabağ Beylerbeyi ilan etti. 1578'de 3. Murat zamanında Şirvan, Tiflis ve Dağıstan gibi birçok yerler Osmanlı'nın eline geçti. 1585'te Nogaylar ve Kırım Hanlığı'nın yardımıyla Ferhat Paşa Azerbaycan'ın büyük bir bölümünü ele geçirdi. Karabağ kesin olarak 1588'de Osmanlı'nındı. Merkezi Gence olmak üzere Karabağ Eyaleti kuruldu. Karabağ Gence Beylerbeyliği'ne ilk olarak Suhumlu Çerkes Paşa atandı.
Bir yandan Osmanlılar, bir yandan da Özbekler tarafından Sunni kıskacına alınan Safeviler 1590'da Osmanlılar ile bir anlaşma yapmak zorunda kaldı. Şeki, Şirvan ve İsfahan'ı Osmanlılara bıraktı. 1593 yılı Osmanlı kayıtlarında burası Vilayeti Gence Karabağ adıyla yazılmıştır. Anadolu'daki Celali isyanlarından sonra Şah Abbas 1603'te tekrar Azerbaycan'ı ele geçirdi. 1635'te 4. Murat Tebriz ve Revan üzerine sefere çıkmış, bugünkü Türkiye-İran sınırını belirleyen Kasr-ı Şirin Antlaşması ise 1639'da imzalanmıştır. Safevilerle Osmanlılar arasındaki mücadele uzun yıllar devam ederken Rusya 1720'den sonra Hazar Denizi kıyılarını ele geçirerek güneye iniyordu. Bu durumdan rahatsız olan Osmanlı bölgeye Köprülü Ahmet Paşa'yı göndermiş, o da Tebriz, Revan, Gence, Erdebil ve Karabağ tekrar ele geçirmiştir. Fakat bölge 1736'da tekrar Safevilere bırakıldı. Böylece Azerbaycan'da Rusya ve Osmanlı karşı karşıya geliyordu. İki devlet arasında İstanbul Antlaşması imzalanmış, Şirvan eyaleti Osmanlı'ya bırakılmıştır. Rusya ve Osmanlı arasındaki mücadelede en çok zarar gören ise Safeviler olmuştur. Nadir Şah döneminde Azerbaycan. Afşar Türkmenlerinden olan Nadir Şah'ın Azerbaycan tarihinde çok önemli bir yeri vardır. O, Horasan valisi olarak başladığı mücadelesinde Safevilerin devamında bölgede Afşar Hanedanlığı'nı kurdu. 1734'te Tebriz ve Şirvan'ı tekrar ele geçirdi. Kars'tan Kerkük'e kadar Osmanlı topraklarına ilerledi. 3. Ahmet ve 1. Mahmut zamanlarında Azerbaycan'ın kesin olarak ele geçirilmesi Osmanlıların ana siyaseti olmuştu. Fakat inatla güneye inmeye çalışan Rusya ile inatla batıya ve kuzeye ilerlemeye çalışan Nadir Şah'ın başarılı yönetimi bu hedefe ulaşmaya engel oldu. Nadir Şah Doğu Anadolu'dan Hindistan'a kadar güçlü bir hanedanlık kurmayı başarsa da bir suikast sonucu öldürüldü. Bu dönemde siyasi ortamın iyice karışması, Osmanlı'nın artık Azerbaycan ile ilgilenememesi ve Rusya'nın bölgeye henüz olarak yerleşememesi gibi sebeplerle Azerbaycan'da Hanlıklar dönemi başlıyordu. Bu hanlıklardan Cevanşir yani Genç Aslan Avşarlarının kurduğu Karabağ Hanlığı, Karabağ ve Azerbaycan dönemi için ayrı bir önemi vardır. Artık bölgede Karabağ Hanlığı dönemi başlıyor.